Türkiye'de koronavirüs salgın tedbirlerinin yumuşatılmasıyla işleri canlanmıştı çarşı esnafının. Ancak bayram kısıtlamasıyla durgunluk tekrar başladı.
Ne bayram havası var ne de iş. Bak gördüğün gibi oturuyoruz sabahtan akşama kadar. Anamız ağlıyor. Elektriğe üç milyar gelmiş. İşe gelince iş yapamıyoruz.
Zaten geçen senelere göre bu sene kıyaslarsak bayramı bile hissetmiyoruz bu sene. Yani bu sene herkes bu korona illetinden dolayı e, artık hiçbir şey his kalmadı. O yüzden e, millet genel ihtiyaçlarını alıp çıkıyor.
Cuma günü Antakya çarşısında yoğunluk vardı ancak bu yoğunluk satışa yansımadı.
Vallahi dört günlük yasak hareketi kesti. İnsanlar çünkü dört gün kapalı olan için mesela gece iş yapamıyoruz. Akşam açıyoruz, zaten on bir gibi kapatmak zorundayız. Yani işleri tersine yansıttı.
Her zaman şu günde biz adım atacak yerimiz veyahut da nefes alacak zamanımız olmazdı ama işte görüyorsunuz zaten çarşının da hali belli. Kesinlikle e, küçük esnaf çok mağdur durumda.
Her sene bayrama sayılı günler kala Hatay'da en yoğun bayram alışverişlerinin yaşandığı tarihi uzun çarşı yine kalabalıktı. Ancak bu sefer vatandaşın tercihi gıdadan yana oldu.
Bu dört günlük yasak uygulaması bizim işimizi biraz olumsuz etkiledi. Yani bayramın insanlar yaşanmayacağını biliyor olması e, tabii alışveriş yapmalarını erteledi. Daha çok bu dört günlük kısıtlamada insanlar e, evde kalacakları için daha çok e, yiyecekle alakalı alışverişe yöneldiler. E, bu açıdan biraz tabii bizim işimizi olumsuz etkiledi.
Her şey pahalı be usta. Geçiyoruz. En ucuzu elli lira. Ee, bir kırsal kesim olduğu için köylüyüz biz. Pahalı her şey ya.